Herkese merhabalar arkadaşlar. Çiçek Dünyam kanalıma hoş geldiniz. Şöyle hemen hızlıca bir video çekip çiçeklerimin son halini sizlere göstermek istiyorum. Bakın yine baharda balkonum şahane bir şekilde oldu. Bu özel tür sardunyamdı. Gül sardunya mı deniliyor buna bilmiyorum. Bu da çok güzel bir şekilde açıyor bakın. Her tarafı tomurcuklarla dolu. Şöyle. Bunları akşam seriniyle ya da sabah seriniyle sulamanız gerekiyor. Atlas çiçeğimi göstereyim size. Az önce bir bakayım ona dedim. Bir şey bakın atlas çiçeğimin çiçeğini kırmış. Böyle var ya, o kadar üzüldüm, bu duyguyu size anlatamam. Muhtemelen şuradaydı. Kuşlar mı ne yaptıysa buna. Buradan bu yerde gördüm onu. Var ya, başımdan aşağı kaynar su dökülmüş gibi oldu. O kadar üzüldüm ki. Muhtemelen kuşlar herhalde yapmıştır. Çünkü durup dururken bu böyle olmaz. Çünkü akşam yoktu. Sabah balkona ilk defa çıktım. Ama şunun güzelliğine bakar mısınız? Daha açmadı. Açınca evimin büyüklüğünden daha da büyük oluyor. Çok üzüldüm yalnız. Bunu ne yapacağım bilmiyorum. Suya koyarım herhalde. Başka arkadaşlar bakın şöyle. Acem halılarım burada işte. Dibinde yine pembe atlaslarım var. Şurada uyuyorlar. Diğer bir sürü bir başka yani bayağı bir tür acem halısı türü var bende. Bu mesela farklı bir tür. Şu farklı bir tür. Asıl acem halısı bu galiba. Bakın şöyle yavaşça geliyorum. Şurada testere atlaslarım var. Yine altlara yerleştirdiğim. Bakın şurada bir tane de sarı atlas aldım. Bu sarıymış. Trendyol'dan aldım şu kadar bir şeye. Bakın diğer acem halılarım da burada. Kalanşo yine orada. Kırmızı atlas satın almak isteyenler. Kırmızı atlasımız var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hatta böyle çeliklerden de çiçek açmaya başlamış. Kuru gibi görünüyor ama bu atlaslar kurumuyor yani. Bakın şurası atlaslarla dolu, kırmızı atlaslarımız satılık yani. Burada da pembelerimiz var. Yine diplerine kovalar boş görünmesin diye böyle acem halılarını dikmiştim. Pembe atlaslarımız. Şurayı şöyle bir daha göstereyim de. Ay, arkadaşlar bak büyüklüğünü anlayabilirsiniz çiçeğin. Sakız sardunyalarımı göstereyim.
Yani çok fazla bir şey yapmıyorum bunlara. Sabah güneşini alıyorlar. Bakın şu anda saat 12. 12 olduktan sonra şöyle göstereyim. Güneş çekiliyor. Şu tarafa geliyor. Bunlar böyle serinde kalıyor. Şunlara bakar mısınız? Şöyle yukarı doğru askıya aldıklarım da var. Onları da göstereyim. Yine şurada pembelerim büyüyor bakın. Yine balkonda yine şenlik var arkadaşlar. Şöyle göstereyim bakın. Açmaya başladı hepsi. Çok güzel bir şekilde büyüyorlar yani. Bu da bir değişik atlas türü. Bu da öyle. Ama hiç açmadı. Bakalım ne zaman açacak. Akşam seriniyle sulamayı düşünüyorum. Ya da öğleden sonra bakalım. İşte böyle arkadaşlar. Şu testere atlaslarımız da burada. Şu tarafa geçeyim. Ceylan gözlerim ve kırmızı atlasım. Şu nasıl düştü? Hala onun şokunu yaşıyorum. Muhtemelen şuradaydı. Bakayım. Şöyleydi. Bu şekildeydi. Ne düşürdü onu bilmiyorum. Şunun güzelliğine. Evet arkadaşlar. Balkonumuzun son durumunu da gösterdikten sonra bugünlük benden bu kadar diyeyim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kırmızı atlas satın almak isteyenler bana DM'den yazabilirler. Çiçek Dünyam Instagram adresimden ulaşabilirler bana. Hoşça kalın.